Selam arkadaşlar. Elimde Türk Telekom verdiği modem var. T P-Link. Şöyle modelini de göstereyim. Bu modemde ben sürekli mobil cihazlarda kopma sorunu yaşıyorum ve internet hızım normalde on altı megabit A D S L'di. Şimdi yüz megabit V D S L'e geçtim ama hala hızım çok düşük. on bir megabitlerde geziyor. Birazdan hız testi de yapacağım. Ee, bunun için yeni bir modem aldım. Birazdan onun kutu açılışını yapacağım ve bağlayacağım. Bakalım ne kadar hızlı göreceğiz. Birçok kişi modemini değiştirdikten sonra hız problemlerin ve kopma problemlerinin düzeldiğini söylemiş. Şimdi hız testine geçelim. Akabinde de yeni modemi bağlayıp tekrar hız testi yapacağım. Arkadaşlar bilgisayarıma geçtim. Şu an modeme bilgisayarından başka bağlı cihaz yok. Şimdi hız testini yapacağım. Arkadaşlar, e, benim Türk Telekom'daki taahhütüm yüz megabit üzerinden. E, sorduğum zaman da altyapımın seksen iki megabit'e kadar desteklediğini söylediler. Şu an görüyorsunuz modeme tek cihaz bağlı olmasına rağmen on iki on üç megabit civarında bir hız gördük. Upload'da dört megabit. Normalde sekiz megabitleri görmemiz lazım. Ben birazdan yeni modemimi bağlayacağım. Henüz modemin kutusunu açmadım. Açarken de yine video çekeceğim. Bakalım, e, söyledikleri gibi hız problemim modemden dolayı mı yoksa altyapımdan dolayı mı birlikte göreceğiz. Arkadaşlar gelen modemimiz bu. Burada faturası mevcut. Arkadaşlar modemim Keenetic Extra D S L. E, dört antenli bir modem. dört antenli bir modem tercih etmemin sebebi, e, atölyemde internet çekmiyor benim. Wireless çekmiyor. Bu problemi çözeceğini düşünüyorum. Onu da deneyip göreceğiz. Hemen kutuyu da açalım. Burada kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var.
Bir adet adaptör. Kısa ve uzun iki tane telefon kablosu splitter için. Bir adet splitter. Bir tane Ethernet kablosu. Ve modemimiz. Arkadaşlar, modemin antenleri oldukça uzun. Bu bize kapsam alanında fayda sağlayacak, avantaj sağlayacak. Şimdi ben bu modemin bağlantılarını yapacağım. Tele, Türk Telekom kullanıcı adı ve şifremi de içine gireceğim. Bakalım daha önceki Türk Telekom modemimdeki hız problemimi bunda da yaşayacağım mı yoksa çözüme kavuşacağız mı? Kısaca modemden de biraz bahsedeyim. Modemin burada bir adet mod tuşu var. Bir adet U S B girişi var. dört adet yüz megabit hız veren Ethernet girişi var. Burada D S L yani telefon hattı girişimiz var. Burada reset düğmesi için yer var. Burada adaptör girişi var. Şimdi ben modemi kurup dediğim gibi, e, hız problemimi çözecek mi? Hemen onu denemek istiyorum. Arkadaşlar, modemi taktım. Ayarlarını yaptım. Sadece kullanıcı adı ve şifre girdikten sonra direkt bağlantıyı gerçekleştiriyor. Hız testimizi de yapalım. Altyapım seksen iki megabit destekliyordu. seksen megabit'i gördü. Gerçekten yeni modem işimizi görüyor. Modemin çekim alanını da test ettim. Daha önce atölyemde, e, kablosuz internet çekmiyordu ama şu an sıkıntı yok. Modemi görüyor ve internet çekiyor. Şimdilik modemden memnunum. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.